Herkese merhabalar arkadaşlar. Adoş Madoş kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yanımda Hayrun Nisa kuzenim, dayımın kızı ve Hamza kardeşim var. Gel Hamza. Gelin gelin siz de benimle beraber açın. Yeni aldığım Barbie'mi açacağız. O zaman bu poşet başka poşetteydi ama bu poşete koyduk.
Ya ben de gideceğim.
Darararam.
<laughs>
Nisa'cığım şuraya geçer misin?
Ya ben de oynuyorum ya.
İşte görünüyorsun, ağlama bak. Bak.
Ya ben istiyorum, istiyorum.
İşte burada.
Ya ben istiyorum.
Kukla gibi.
Ya ben istiyorum, istiyorum.
Hamza. O zaman bir yastık getirin. Nisa bir yastık ver. Şöyle. Herkes gözükebilir.
Ya ben de.
Yok, gözükemez. Tamam Nisa, sen öyle arkada dur o zaman. Evet, şurada ay. Yeni aldım. Barbie'mi açacağız. Şöyle. Sonsuz hareketli Barbie'miş. 20 liraya aldık.
Ama ne geldi?
O zaman açmaya başlıyorum.
Ben de geldim, ben de. Hadi öyle nerede?
Nereden açacağım bunu?
Şuradan açıyorsun, şuradan.
Yardım etsene. Çok dur dur. Dur dur dur.
Baba
Dur Hamza dur dur. Açtım açtım. Hamza ne yaptın? Böyle kalsın.
açıyor şimdi şunu, açıyoruz.
Ama şunu koyayım.
Onun ayakkabısı topuklu değil.
Evet arkadaşlar, açıyoruz. Ayakkabısı topuklu.
Görünmüyor.
Şöyle açıyorum. Ama bir makas lazım. Hemen makas getirip geliyorum.
Ben istedim.
Evet arkadaşlar. Şimdi makas getirdim. Bebeğimiz buraya bağlı olduğu için açamadım. Şimdi açacağım. Kemeri değil mi? Yok değilmiş. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar ben verdim. Ben istemiş.
Ay bu ne? Ha, şu arkadaymış bu. Açamadım ya.
Bıçakla açılır.
Ha bu bıçak makas. Ha bu dolamalıymış. Şöyle açtım. Çok iyi. Hayır Hamza, atma öyle.
Açtım.
Paketini koyabilirim geri.
Çıkardım bunu.
Al bunu at.
Sesi de güzel ha.
Bunu attık biz. Oduna
Kalkar mısın Hamza birazcık?
benim babam attı ama.
Hamza birazcık kay diyorum.
Ya ben de tutacağım.
Ama Hamza gözükmüyor. Barbie gözükmüyor.
Bak düştü.
Barbie'den fazla sen gözüküyorsun. Ana bunun saçı kellerdenmiş.
Ya içtim.
Bir dakika saçını göstereceğim.
İçtim ben.
Kalkın. Şöyle.
Ya ben de diyeceğim.
Ama bir şey olmasa Allah da saçı çok güzel. Koklasana.
Oo.
Ben de.
Kokla. Sadece bir küpesi varmış. Kadın öyle söyledi şurada.
Bakayım.
Bir küpesi var.
Bakayım.
Bu şekilde bir küpesi var. İki tarafı takamıyorsun. Sadece bir tarafı takabiliyorsun. Diğer taraf delik değil. Çekil şimdi birazcık da göstereyim Barbie. Barbie'den çok sen gözüktün. Nisa'cığım sen de arka tarafa geçebilirsin. Oradan gözüküyorsun. Şöyle çok süper bir eteği var.
<laughs> Ya ben de oynuyorum.
Şöyle desenli. Üzerinde de şöyle bir kumaştan beyaz tişört.
Hamza çekil, ben görünmüyorum.
Ayakkabıları şöyle kırmızı.
Hamza.
Heh, gözüküyorsun. Heh. Ve şöyle eklemli. Şöyle eklemleri oynuyor. Ben çok beğendim bunu.
Ben baba yine alıyorum. Babam yine aldı.
Babam.
Ama ben de gittim hadi. Ben de gittim ben de.
Hı hı.
Yine hadi. Yine hadi.
Şöyle elleri falan oynayan bir Barbie.
Baba biz
Adoşma.
Şöyle her yere oynuyor yani.
oturacağız bir tanesi.
Bir tek şu bileği oynamıyor. O da sorun değil. Ben çok beğendim Barbie.
Bizim bir tanesi.
Makyajı şu şekilde ama göz makyajını hiç sevmedim. Çok aşırı bir mavi var.
Çok diyorum.
Hamza taklit etme beni. Saçları da şu şekilde kahverengi.
Ben sen işte.
Ay saçları süper. Asla kesmeyeceğim.
Çok uzun ama.
Orijinal olmasa da orijinal gibi çok güzel bir bebek. Beğendin mi Nisa?
Hı hı. Keşke benim de bebeğim gibi alsaydı.
Ben de beğendim ben de.
Ama senin Barbie'lerin de çok güzel. Şöyle bir Barbie kutusu.
Tutusu mu?
Kutusuna geri mi koysam? Neyse, yok, kutusuna sonra koyarım.
Oyna bence.
Bilmem, belki oynarım. Şimdi çeksen kafanı. Nisa gel sen de şöyle. Evet arkadaşlar, yeni bebeğim böyleydi. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.